bin dokuz yüz on iki yılında bir yiğit evini, eşini, oğlu ve kızını geride bırakarak Birinci Balkan Harbi'ne gitti. on yıl cephelerde süren bir hayat. Son büyük taarruza kadar. Anadolu işgalinin dördüncü yılında küllerinden doğan bir millet. Dünya savaş tarihinin gördüğü en büyük topyekün savaş ve mucizevi bir insan hikayesi. Cesaret, deha, vatan. Üç kıtaya yayılan Osmanlı Devleti'nin parçalanmasından sonra elde kalan son toprak Anadolu. Yoklukların ve imkansızlıkların savaşı ve onun emriyle Afyon Kocatepe'de yazılmış son büyük Türk destanı ve dünyada eşine rastlanılmayan bir mucize. Bir baba, bir evlat yıllar sonra cephede buluştu, birlikte savaştı. Kaderleri şehadette birleşti. Çetmili Kara Ali Çavuş birinci ve ikinci Balkan Harbi'nde iki yıl, Birinci Dünya Savaşı'nda Galiçya, Hicaz, Yemen ve Kafkas cephelerinde dört yıl savaştı. Kafkas cephesinde sol kolunu kaybetti. Mustafa Kemal'in emrinde Büyük Taarruz'da on yıl sonra tesadüfen bulduğu oğluyla birlikte düşmana karşı savaştı. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide oğlunun kollarında şehit düştü. Oğlu ise dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir önlerinde şehit oldu.